Günümüz diş hekimliğinde estetiğe verilen önem her geçen gün daha da artmaktadır. Hastaların dişlerinde çeşitli sebeplerden dolayı lekelenme, renklenme, aşınma ve kırık meydana gelebilmektedir. Bunların yanında dişler arasında diastema dediğimiz boşluklar veya dişlerde konum bozuklukları görülebilmektedir. Bu durumlar hastalarda estetik kaygılara neden olmaktadır. Geçmiş yıllarda dişleri çepeçevre keserek vener restorasyonlar yapılmaktaydı. Teknolojinin de gelişmesiyle birlikte materyallerde de yapılan estetik tedavilerde de belirgin bir ilerleme sağlanmıştır. Minimal invaziv tedavi seçeneğiyle dişlere çok az işlem yaparak maksimum estetik sağlamaktayız. Lamine tedavisinde vakanın durumuna göre dişin ön yüzeyini aşındırarak, bazen ise hiç aşındırma işlemi yapmadan ince şeffaf porselenleri dişin ön yüzeyine yerleştiriyoruz. Asıl tedaviye başlamadan önce hastaya yapmış olduğumuz geçici dişler sayesinde hem hastanın bizden beklentilerini görüyor hem de hastanın son gülüşü hakkında tedavi öncesinde bir fikir sahibi oluyoruz. Tüm bu işlemleri yaparken hastanın yeme, fonasyon ve estetik dengesini korumaya özen göstermeliyiz.